De hele Sinan, dergahına girip çıkan muhibbanı hala kayıpken, vat sesinin telaffuzu hususunda mütalaa vermek Şeyh Efendi'ye mi kalmıştır?
Elbette bir sebebi hikmeti vardır Hacı. Lakin bu sefer ben de şaşırmadım değil.
Burası payitahtır. Başka yere benzemez. Herhalde bu hususta Şeyh Efendi'yi usulünce ikaz etmek gerekir paşa.
Tasalanma Hacı. Bu meseleyle bizzat ilgileneceğim. Göreceksin böylesi bir hadise bir daha yaşanmayacak.
İnşallah dediğin gibi olur.
Vefayı gözümüzde büyütmüşüz. Kendi ayaklarıyla Andreas'ı ziyaret edecek kadar akılsızmış. Bu bizim işimize yarayacak.
Görünene bakarsak öyle. Fakat Vefa'nın doğacak tepkiyi akıl edemeyecek olması bana biraz tuhaf geliyor. Sanki her şeyi hesaplamış gibi.
Bir oyunu kuran biziz. Olacakları önceden hesaplaması imkansız.
Dimitri haklı. Boş yere tedirgin oluyorsun.
Sofya onları ziyaret ederse ortalık tamamen karışır.
Sofya'nın durumu ne? İkna olabilecek gibi mi?
Avucumuza düşmek üzere.
Güzel. Vefa hiç beklemediği bir darbe aldı. Eğer devlet erkanından da istediğimiz etkiyi alabilirsek, işte bu sefer Vefa'yı durdurmaya başarmış olacağız.
Destur var mıdır Şeyh Hazretleri?
Buyurasın.
Hoş gelmişsiniz Paşa Hazretleri.
Hoş gördük.
Evvelinden haber etseydiniz dervişanı hazır ederdik.
Siyaset ve riyaset arasındaki mesafenizin farkındayız. Ol sebep tebdili kıyafet geldik. Geldiğimizi de gören olmadı. Müsterih olun.
Hmm. Gecenin zifiri karanlığında kara taşın üstünde kara karıncayı görenler vardır. Endişemiz yarattıklarının değil, Yaradan'ın görmesindendir. Siz böyle buyurun Paşa Hazretleri. Biz de dervişana haber edelim. Agah olalım erenler.
Hemen şeyhim. Haydi müridan toplaşın.
Cenab-ı Hak ayet-i kerimede Kur'an-ı Kerim'i ağır ağır, tane tane oku buyurur. Tabiatıyla müminin buna azami dikkat etmesi icap eder. Fıkhi bakımdan ise zad harfinin za harfine benzemesi namazı bozmaz. Zira ulema bu hususta icma etmiştir.
Lakin siz her ikisinin de telaffuzu dövüşerek günaha girmekten evladır buyurmuşsunuz. İki tarafında öfkesini kazanmışsınız.
Haşa, öfkeyle birbirimize söverek Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmak mümkün müdür?
Haklısınız. Lakin dergahınızın bir muhibbanı ortada yok iken böyle bir mütalayla anılmanız bizi şaşırttı doğrusu.
Dostumuza kavuşmayı en çok biz isteriz. Lakin böyle bir vaziyet hakkı söylememize mani midir?
Açıkçası buna bir diyeceğim yoktur. Bu konuda haklısınız. Siz yine de avam ile konuşurken böyle sırlı konuşmasanız daha münasip olmaz mı?
Biz kapımıza geleni avamdan, eşraftan diye ayırmayız Paşa Hazretleri. Bizim lisanımız aşk lisanıdır. Kimin nasibi ne kadar ise o kadarını alır.